Agalarım, herkese selamünaleyküm. İlk öncelikle ben Struz. Bugün sizlere mükemmel bir haber vermek için geldim. Aranızdan 2 veya 3 kişiye Valorant Mobile Beta davet kaydı yollayacağım. Burada bir giriş ekranını görmeyenler için göstermek istedim. Burada bazı arkadaşların girmiyor çünkü beta onayı veya davet almadığınız için girmemesi gayet normal. Onay almanız gerekiyor, kayıt olmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili zaten videoların hepsini de zaten Çin kimlikten tutun hepsini hesabımda paylaştım. YouTube kanalımda zaten paylaştım. Aşağı inerseniz de bulursunuz. Bize zaten içeriden skinler nasıl alınıyor diye sormuş birkaç arkadaş. Arkadaşlar, skinler oyunun bize verdiği paralarla alınıyor. Yani biz para vermiyoruz. Oyun içinde yaptığımız görevlerle bize para veriliyor. Bunun sayesinde alabiliyoruz. Şu an ulaştığımız yani 145-200 MS'de oynuyoruz. Ulaştığım Elo maalesef Yücelik 4. İnşallah bugün immo olmaya çalışacağız. Aşırı zor çünkü aşırı güçlü takımlar atıyor bazen karşıya ve yani MS'imiz olduğundan kaynaklı istemsizce de oynayamıyoruz. <clears throat> Neyse çekiliş konusuna geri dönelim. Beyler, çekilişe katılmak için ilk önce benim biyomdan TikTok hesabımı bulup TikTok hesabımdan takip edip oraya yayınlara da gelirseniz güzel olur. Çünkü yayında açıklayacağım. TikTok hesabımı Struz'u Best yazarsanız veyahut da Struz Valorant Mobile yazarsanız TikTok'ta zaten beni bulabilirsiniz. Çekilişe katılmak için bu videonun altına <clears throat> katıldım, takip ettim veya gidip diğer videoları da beğenirseniz güzel olur. Ama buranın yorumlarına katıldım yazmanız yeterli. Takip etmeniz yeterli. Takip etmeyen kişiler çekilişe katılamaz. Haberiniz olsun. Bu video zaten %80 ihtimal bayağı bir izlenecek. O yüzden açıkçası rahatım. 3 arkadaşım benimle beraber Valorant Mobile'e giriş yapabilecek. O yüzden sakın unutmayın. Takip edip katıldım yazmayı, yorumlara katıldım yazmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Sana çıkmaz, ona çıkar. Beraber girersiniz. Çünkü Valorant Mobile daveti alan kişi diğer insanları da davet edebiliyor. Yani sen davet alırsan eğer sen de arkadaşını davet edebiliyorsun. Ayrıca bu YouTube hesabımda sadece Valorant Mobile içerikleri çekiyorum. Gameplay olur, Valorant Mobile giriş problemi olur, Çin kimlik hatası olur. Bunun gibi ve şeyler çekiyorum. Bana destek olup kanalı büyütmeme yardımcı olursanız çok sevinirim. Bu videodan sonra zaten çok rahat eminim ki 1000 takipçiyi geçeceğiz. TikTok'tan yayında açıklayacağım. Struz'u Best yazarsanız zaten ben etiketlerim az sonra TikTok ismimi.
Yorumlara veyahut da açıklamaya etiketlerim. Oradan da bir takip edip destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü çekilişi oradan da paylaştım. Aranızdan 3 kişiye vereceğim. İsterseniz arkadaşlarınızı da etiketleyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sen kazandığın zaman arkadaşını da davet edebiliyorsun. O yüzden bence bir dene derim. Boşa çıkmaz belki. Aranızdan 3 kişiye dediğim gibi çekiliş hakkı vereceğim. Sıralamamız zaten şu an 3714. Bana gelip destek olup yayınlarda beraber oynayabiliriz. Ayrıca hem beni takip edip hem de bana destek olup bu YouTube hayatımın biraz daha ilerlemesine katkı sağlayabilirsiniz açıkçası. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklıma gelen soruları düşünüyorum ama çok yok gibi. Nasıl indirilir? Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Doha abim de zaten immo olmuş. Biz de immo yolunda bugün ilerleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişe katılıp yorumlara katıldım demeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Canavar Allah'a